Merhaba arkadaşlar. Bugün Sam's Club'dayız. Size Sam's Club'ı tanıtacağım. Türkiye'de böyle bir mağaza var mı yok mu bilmiyorum ama içeride her şey büyük boy satılıyor. Aile boyu. 20'li, 30'lu, 40'lı, 50'li paketlerde. İçeri girdiğimizde göreceksiniz zaten. Şimdi hemen içeri girelim. Dışarısı bayağı soğuk bugün. İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi içerideyiz. Şimdi Sam's Club bir toptancı kulübü olarak geçiyor. Wholesale Club diyorlar. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, burada bulunan ürünlerin %85-90'ı aile boyu, büyük boy. Yani 36'lık tuvalet kağıdı, 40'lı paket şişe su, 24'lü paket kola. Bu şekilde satış yapıyorlar. Fiyatlar parça başına biraz daha ucuza geliyor normal bir markete gidip alışveriş yaptığınıza göre. Ama gerçek anlamda toptancı değiller. Çünkü gerçek toptancı olsalar buraya herkes böyle eli kolu sallayarak giremez. Sadece iş sahipleri gelip burada alışveriş yapabilir. Üç farklı üyelik var. Kişisel üyelik var. Kişisel üyeliğin plus şeyi var, üyeliği. Bir de iş sahibiyseniz business membership alabiliyorsunuz. Şimdi business membership alırsanız onun bir farklı faydası daha var. O da işinize yarayan ürünleri, yani işinizde sattığınız ürünleri vergisiz alabiliyorsunuz. Mesela restoran sahibiyseniz yiyecek ürünlerini vergisiz alabiliyorsunuz. Çünkü Amerika'da double taxation diye bir olay var. Buna karşı kurallar ve kanunlar var. Mesela şimdi Sam's Club'a gelip 24 paketli bir tavuk göğsü aldınız diyelim. Sam's Club buradan bu üründen sizden vergi alırsa, siz de restoranınıza gidip bu ürünü pişirip müşteriye satıp onlardan vergi alırsanız o üründen çifte vergi almış oluyorsunuz. Bu yüzden Amerika'da toptancılar iş hesabı olanlara, iş sahiplerinden vergi almıyorlar toptan sattıkları malları. Bunların birkaç örneğini göstereceğim birazdan size. Şimdi biraz dolaşalım. Size farklı ürünler göstereyim. Yani buranın tam olarak ne olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi arkamda görüyorsunuz, bilgisayar da satıyorlar. Onun dışında ne bileyim televizyon satıyorlar. Yani elektronik eşyalar falan da var. Dediğim gibi her şey, her ürün büyük paketlerde değil tabii ki. %85-90 gibi bir böyle büyük aile boyu paket satışları var. Şimdi biraz dolaşalım. Buradan başlayalım. Dediğim gibi business olayıyla ilgili. Şimdi görüyorsunuz cips paketleri var. Bunlar 50'lik paket. Boyutları da 1 gram galiba. Yok. Her neyse. Ufak paket cips. Ufak boy cipsler. 50'li paket. 13 dolar 98 cent. 14 dolar yani 50'li paket. Tanesi kaça geliyor? Hesabını yapamam şimdi kafadan. 30 centin biraz aşağı altına geliyor. Bunları diyelim 1 dolara sattınız. Şimdi dediğim gibi Sam's Club bu üründen mesela bir bakkalınız ya da ufak bir marketiniz varsa ve bunları satmak istiyorsanız ona göre bir business hesabı açıyorsunuz. Sam's Club buradan sizden bu ürün için vergi alamıyor. Çünkü siz müşteriye sattığınız zaman müşteriden vergi alacaksınız. Öbür tarafa geçelim. Bir de şekerleri görelim. Takis çok popüler şu anda Amerika'da. Bilmiyorum Türkiye'de var mı? Neredeyiz? Neredeyiz? Bunlar aradığım ürünler değil. Her neyse. Ha, burada. Evet. Sakız. Orbit sakızı. 18'li paket. Fakat bunlar tek tek kendine ait paketlerde geliyorlar. Her birinde de barkod var. Dediğim gibi onları siz müşterilerinize satabilirsiniz. 18'li paket 15.72. Yani 1 doların altına geliyor. Normal bir ufak bir bakkala gittiğiniz zaman burada ya da markete gittiğiniz zaman bu paketlerden bir tanesini ne bileyim 1.49'a falan alıyorsunuz. Yani 50-60 cent kar yapma ihtimaliniz var, böyle bir işiniz varsa. Evet, şimdi de dediğim gibi dondurulmuş tavuk göğsü. Bunu ister evinize alın. Kişisel hesabınız varsa vergisini veriyorsunuz. Business hesabınız varsa dondurulmuş göğüs, bu tavuk göğüslerini alıyorsunuz vergisiz bir şekilde. Şimdi bunun güzel tarafı, iş hesabınız varsa tabii eviniz için aldığınız yiyecek malzemeleri de vergisiz oluyor. Ama ona göre işte dediğim gibi restoranınız olmak zorunda. Bakalım burada neler var. 5 pound yani 2.2 kiloya falan geliyor. 2.3 kiloya geliyor. 13.98 bunlar nuggets. 10 pound. Neredeyse 5 kilo. Tavuk göğsü dondurulmuş 25 dolar. Kanat 10 pound. 25 dolar. Evet, şimdi içecek reyonundayız. Gördüğünüz gibi bahsetmiştim. Kola 24'lü paket. Yarım litrelik şişeler. 16.58. Yani ne oluyor tanesi?
60-70 sente falan geliyor. Bunu rahatlıkla 1.90, 1.49'a, 1.59'a satarsınız mağazanızda. Evinize kendiniz için alıyorsunuz. Kişisel hesabınız varsa buna vergi veriyorsunuz tabii ki normal olarak. Yani sadece iş hesabı olanlar bunları almıyor. Fakat iş hesabınız varsa ve buna göre bir restoranınız varsa ya da bakkalınız varsa ona göre bu ürünler için vergi vermiyorsunuz. Diet Coke, o da 16.58, 24'lü paket. Pepsi'ye bakalım. Bunlar daha ufakları mı? 24'lü paket 13.83. Pepsi biraz daha ucuz. Çünkü Pepsi daha boktan. Cola, Coca-Cola her zaman Pepsi'ye üstündür bence. Evet, şimdi su reyonuna gidelim. Suya bakalım. Evet, Aquafina, Deer Park, bunlar Amerika'nın popüler su markaları. 32'li paket 6.48. Bunu eviniz için alabilirsiniz ya da dükkanınız, mağazanız için alabilirsiniz. 48'li paket 7.98. Bunlar biraz daha ufakları, ufak boy sular. Dediğim gibi arkadaşlar, buranın özelliği her şey büyük boy paketlerde geliyor. Mesela bir mozzarella peyniri 5 poundluk paket, 2.2 kilo, 12.68. Cheddar peyniri aynı. Mexican karışım peyniri aynı. 5 pound. 5 pound, 5 pound. Bütün paketler büyük boy. Sosislere gelelim. 24'lü sosis 9.78. Burada da deniz ürünleri var. Değişik balıklar. Somon, ahi tuna, mahi mahi, tilapia. Mesela mahi mahi 2 pound, 1 kilonun biraz altında 16.99. Bunlar filelere ayrılmış şekilde. Somon balığı bu kaç pound? 2 pound olması lazım. 2,5 pound olması lazım. 27 dolar. Karides 2 pound, yani 1 kilo 14.98. Bunlar pişirilmemiş, dondurulmuş tabii ki. 3 pound, 1 kilonun biraz üzerinde 16.98.
Şimdi meyve sebze reyonundayız. Burası için de aynı şey geçerli. Her şey büyük boy. 6 pound, yani neredeyse 3 kilo. 3 kilonun biraz altında. Soğan 4.98. Şimdi diyeceksiniz ki bunları normal markette bulamıyor musunuz? Tabii ki buluyorsunuz aynı ürünleri fakat bu boylarda değil, olmuyorlar. Onlar genellikle 2 pound, 2,5 poundluk boyutlarda oluyorlar. Fakat burada işte gördüğünüz gibi patates 10 pound, 4,5 kilo. Her şey böyle büyük boylarda satılıyor, büyük boyutlarda satılıyor. Bu dükkanın özelliği bu. Portakal 8 pound, yani yaklaşık 4 kilo, 9.47. Armut 4 pound, 2 pound, yani 2 kilo, 7.82. Ispanak büyük boy 1 pound 4.94. Sütler büyük boy. <clears throat> Yumurtalar 18'li 24'lü paketlerde. Hatta şurada bu kaçlı? Bu büyük boy 48 ya da 64 tane falan olması lazım. O büyük boy gördüğünüz paket. Biraz da et reyonuna bakalım. Bunlar da taze tavuk göğüsleri. Yani diğerleri paketlenmiş, onlar fabrikadan çıkıyor. Markalar. Bu Members Mark, Sam's Club'ın kendi markası. Burada kendi kasapları var ama tavukların burada kesildiğini zannetmiyorum. Genellikle kırmızı et kesiyorlar. Yani dana eti kesiyorlar. Pound'u 2.68. Mesela şu paket kaç? 6 pound. Yani 3 kilonun biraz altında. 16-19. 5 pound 13.75. Burada hindi kıyması, tavuk kıyması tip farklı şeyler de var. 3 pound'u, yani 1 kilonun biraz üzeri tavuk kıyma 9.48. Dana kıyma %12 oran yağlı, pound'u 4.18. Yani şöyle bir şey, 4.76 pound, 2 kilonun biraz üzerinde, neredeyse 20 dolar.
Bunları burada paketliyorlar. Evet, beyaz şeker <clears throat> 22 kilo 40 dolar. Bu da biraz daha ufağı, yarısı 20 dolar, 21 dolar. Şurada unlar görmüştüm. Onları da göstereyim. Her ürünü tek tek göstermeyeceğim tabii ki size. Evet. Beyaz mısır unu 33 dolar 22 kilosu. Normal un 25 pound, yani 11 kilosu 11 dolar. Kilosu 1 dolara geliyor. Bu Sam's Club'ın kendi markası. Onların unu biraz daha ucuz, 10 dolar. Burada büyük boy tortilla ekmeği görüyorsunuz. Kaçlı paket bu? Bayağı büyük. Yani bunun içinde 50 tane falan vardır. Ha, 40 taneymiş. Baharatlar da büyük boy. Normal markete gittiğiniz zaman ufak boylarda buluyorsunuz bunları. Yani şunlar kadar bile olmuyor normalde marketlerdeki. Burada ise böyle büyük boylarda alabiliyorsunuz. Mesela İtalyan baharatları. Evet, daha önce bahsettiğim gibi de burada da tuvalet kağıtları 32'li paket, 36'lı paket. Şurada bizim aldığımız Members Mark, Sam's Club'ın kendi markası 45'li paket. Biz onu kullanıyoruz. Böyle farklı şeyler de satıyorlar. Tzatziki. Bu kuru cacık. Yunanların özellikle burada döner yaptıkları zaman gyro'ya koydukları sos. Başka hazır çorbalar, domuz sosisleri, barbekü sos görüyorsunuz, kocaman bir paket. 4,5 kilo barbekü sos. 12 dolar. Ketçap. Senin büyüklüğün ne kadarmış? 3 kilo. 3 kilo ketçap. 5 dolar. Pirinç. 50 pound pirinç. Yani kaç? 20 küsür kilo. 22-23 kilo. 25.98, 26 dolar.
Sam's Club'ın şöyle ilginç bir yanı da var. Böyle kıyafetler, oyuncaklar, kitaplar, bu tip şeyler de satıyorlar. Yani buraya geldiğinizde mutlaka bir şeyler bulup almanızı istiyorlar. Yani normalde buraya tabii alışveriş için geliyorsunuz ama böyle şeyler de ortaya koyarak sizleri çekiyorlar. Ve güzel şeyler de bulunabiliyor. Marka şeyler bulunuyor. Mesela şurada Under Armour'ın ceketleri var. Yani genellikle de güzel fiyatlara buluyorsunuz. İşte Under Armour'ın hoodie'leri 35 dolar. Bunu normal bir mağazada almaya çalışsanız çok daha fazla bir fiyat vereceksiniz büyük ihtimalle. O erkeklerinkiydi. Burada da kadınlarınki var. Under Armour gene 32 dolar. Kotlar. Levi's 505 37 dolar. Teyze tip tip bakıyor bana. Çocuk pijamaları. Onun dışında ne bileyim askı, havalandırma sistemi için filtre. Yani arayacağınız her şeyi bulabiliyorsunuz buraya girdiğiniz zaman. Köpek yatağı. Şurada ayakkabılar var, terlikler var. Yan reyonunda şarap var. Aynı zamanda bira da satıyorlar. <clears throat> Skechers ayakkabılar, botlar, şarap, çorap. <laughs> Burası böyle arkadaşlar. Burası da güzellik reyonu, pharmacy gibi yani. Sabunlar, şampuanlar, cilt kremleri. Ondan sonra hemen karşısında bakery, yani fırın gibi tatlı pastane, fırın demeyeyim, pardon. Pastalar yapıyorlar. Kekler, cookie'ler yapıyorlar. Deodorantlar, kremler.
Burada vitaminler, ağrı kesiciler. Arka tarafında eczane reyonu var. Orayı çekmiyorum. Bir şey demesinler. Fakat Sam's Club'ların içinde eczanede de var. Onlar sizlere daha iyi fiyat sunabiliyorlar normal eczanenizden. Evet arkadaşlar, Sam's Club böyle. Sam's Club turumuz bu kadar. Anladınız siz nasıl bir yer olduğunu. Tek tek her reyonu gezip her ürünü göstermeyeceğim size. Sıkılın. Ne siz sıkılın ne ben sıkılayım. Ama burası böyle. Bunun gibi birkaç daha şirket daha var. Costco, BJ's aklıma gelenler. Gidiyorsunuz, üyeliğinizi alıyorsunuz. Onlar da burası gibi işliyor. İş hesabı açarsanız bazı ürünlere vergi vermiyorsunuz. Burası bugünlük bu kadar buradan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sam's Club'ların çoğunun ayrıca benzincileri de var. Gördüğünüz gibi. Ve avantajı genellikle çevredeki diğer benzincilerden 5 ile 10 sent arası daha ucuz olmaları. Şu anda bizim bölgedeki en ucuz benzin 2.93. Burada görüyorsunuz 2.83. Yani 10 sent daha ucuz. O yönden de